on beş Temmuz saat on altı on üç. A bir Capital hissesi bir önceki yılın birinci çeyrek raporlarına göre net dönem karlılığı yüzde iki yüz doksan sekiz artmış. Yani bir önceki yıl yüz kırk beş milyonmuş. Bu yıl beş yüz yetmiş dokuz milyon olmuş. Ardından finansal borçları yüzde kırk bir azalmış. Öz kaynakları yüzde on üç artmış. Ama neye göre artmış? Bir önceki dönem yani iki bin yirmi dörtte dördüncü çeyreğe göre. Şimdi çeyreklik net karlarına bakarsak iki bin yirmi dört yılı dördüncü çeyrekte dört yüz otuz üç milyonluk bir net kar elde ederken iki bin yirmi beşe üçte beş yüz yetmiş dokuz milyonluk bir net kar elde etmiş. Hemen bilançolarına da baktığımızda şöyle. Tabii öncelikle bir bakalım sermaye arttırımları, temettüler vesaire var mı? Yok. Bilançolarına bakalım. Bilançolarında toplam varlıkları bir önceki döneme göre yüzde üç artmış. Toplam duran varlıkları yüzde bir artmış. Bir önceki dönem yani iki bin yirmi dörtte on iki. Toplam kısa vadeli yükümlülükleri yüzde dört artmış maalesef ki. Toplam uzun vadeli yükümlülükleri ise yüzde yetmiş iki azalmış. Uzun vadeli yükümlülükleri azalmış yüzde yetmiş iki. Toplam kaynakları yüzde üç artmış. Toplam öz kaynakları yüzde on üç artmış. Geçmiş yıl kar zarar durumu yüzde otuz üç artmış ve dönem net kar ve zararı yüzde kırk iki artmış. Temel analiz burada bitti.